Herkese selamlar arkadaşlar, ben Bambi, yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Wombo Combo serisi videosuyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce ufak bir duyurum var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi totalde beş bin altı bin T L'nin üzerinde haftalık bir sürü turnuvamız oluyor. Bakın yirmi yedisinde, yani her hafta cumartesi Bambi W R turnuvalarımız da oluyor. Bu turnuvaları kazanıp e, videoya çıkma şansı yakalayabilirsiniz. Ayrıca bizi de yenersiniz. yedi yüz T L'lik, yedi yüz elli T L'lik ödülünüzü ikiye katlamış, yani bin beş yüz T L'ye yapmış olursunuz. Turnuvalara katılmak için tek yapmanız gereken açıklama, açıklama kısmındaki linkten Game T V'yi indirip arkadaşlar Discord sunucusuna katılmak. Takım konusunda sorun yaşıyorsanız Discord'umuzdan kendinize güzel bir takım bulabilirsiniz. Hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Ee, çok güzel bir Wombo Combo serisi planladık arkadaşlar. Bot lane'de gördüğünüz gibi Malphite ve Miss Fortune oynayacak. Mid'de Yasuo oynayacak. Malphite, Miss Fortune, e, ve Yasuo kombosundan dolayı Amumu Kennen da tek başına efsane bir combo, zaten biliyorsunuzdur. Amumu'nun ultisini de Kennen'la yok etmiştik. Dünya Amumu birincisini getirip sizle oynamıştık. Orada ben bir Kennen oynayıp yargımızı vermiştik arkadaşlar. Şu an e, bu arada Kennen kardeşim Nicky Inventor Diamond Ligi'nde bir oyuncu. E, solo main'inde oynuyor. Solo lane'inde oynuyor. Midimizde tanıdığınız her zaman Nyron, çöp Nyron diye tanır çoğu kişiniz. Bakalım bu maçta ne kadar çöp oynayacak. Ee, videoya başlamadan hemen yorumlarda çöp Nyron yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar milli maçımız inşallah pazar günü yayınlayacağız. Ee, şimdiden videoya like at-, atmadıysanız hala hemen bir durdurup like atmayı unutanlar için söylüyorum. Like'ınızı basarsanız çok sevinirim. Ee, zaten demeden yaptığınıza eminim. Bu yüzden çok deme ihtiyacı duymuyorum sizlere karşı. Tabii ki biraz early game'de farmlayacağız klasik şekilde. Farmımız bittikten sonra biraz daha böyle ejder fightlarıdır, kulelere rush atmaktır, barondur, odur budur derken, e, o şekilde atacağız fight'ımızı. Burada bir fight dönüyor. Çok güzel vurdu Inventor. Hadi kardeşim parçala onları. Ölüyor mu? Ölüyor mu? Çok güzel. Çok böyle ucu ucuna ucundan aldı. Nyron şamarıyor Orianna'dan yine. Klasik Nyron. Nyron'un ilk çöplüğünü gördüğümüzde eleştireceğiz ve çöp Nyron spamı yapmayı unutmayacağız arkadaşlar. Nyron'a ağır eleştiriler yapın bu arada. Ee, hoşuna gidiyor. <laughs> Bizim daha çok hoşumuza gidiyor tabii onunla dalga geçmek. Nyron'a ağzınızdan geleni savurabilirsiniz ama bir hak etsin, ondan sonra zaten hak edeceğine eminiz arkadaşlar. Yani yapar illa bir şeyler. O hareketten gireriz buna.
Evet, e, şu an bire sıfır gidiyoruz. Burada bir şey, Kennen'ımız kill aldı. Şuradan e, base atmadan bir gank atalım ama ultileri harcamayalım. Ultileri harcamayalım ki Ejder fight'ında güzel bir ulti combo atabilelim. Ulti harcamadan kesebilir miyiz acaba o çocuğu? Evet, beş level olacak. Çok güzel stun'ı var. Double stun çok güzel. Kaçacak hiçbir yerin yok. Bye bye. Minyon dalgası geliyor. Minyon dalgasının lane push'unu aldıktan sonra mükemmel bir şey yapacağız. Ee, base'imizi atacağız yani. Ondan sonra Ejder'e doğru oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, Nyron çeyrek canlı. Oraya bir ölsün de bir linç atalım ama böyle olmuyor. Nyron öl artık. Evet, Ejder'in çizelgesi başladı. Evet, Kennen'a karşı bir Pantheon görüyoruz. Bakalım öldü mü? Ölmedi. Ignite'ını attı. Kule hasarından çıktı ama Pantheon. Evet, maalesef çok ileriye çıktın. Çok ileriye çıktın. Ignite attı. Ignite atmasa bu arada bir canla kaçacaktı. Ağlardı büyük ihtimalle Akali. Evet, Ejder'imiz çıkıyor. Ejder'den bakın şu Q'yu şu şekilde atınca arkadaşlar ben zevke geliyorum. O pikselden tutuyoruz ya. Siz de Amumu'da böyle şeyler yapabilirsiniz. Bu arada Amumu ile benim iki yüz maç, Avrupa'da yüz elli maç falan da Asya'da yani üç yüz üç yüz elli maç Amumu var yani. Amumu iyidir arkadaşlar. Zaten güzel ultileri atarsam görürsünüz. Kennen lane'ini ittirip de gelecek herhalde Ejder'e. Ben de o sırada bir çizmemi bitireyim. Zaten Ejder'e direkt çıktığı gibi başlayamaz karşı takım biz daha güçlü olduğumuz için. Bir de Pantheon'un Ejder pozisyonları çok iyi değil. Biraz daha böyle e, koridorda daha güçlü hareketler sergileyebiliyor genelde. ikiye bir skorumuz var. E, aslında o ikiye bir Kennen'ın skoru direkt şu an. ikiye bir gidiyor kendisi. Evet, canı çok az kalmış Malphite'ın, tek yiyebilir abi adamlardan. Kennen'ın gelmesi lazım artık. İnşallah gelebilir. Evet, adamlar şurada. Adam bana daldılar. Canım bitti canım. Gel abi oyna şuraya. At ultini. Çok güzel abi. Komboyu kes. Gayet iyi öldü adamlar. Çok güzel. Çok güzel abi. Yok ettik adamları. Evet. Bir kişi kaldı. Akali kaldı. Akali'yi de keselim. At ultini. Aferin. Aferin. Bir tane e, çöp ölmüş arkadaşlar. <laughs> Haricinde hepsini keserek ölmeden tamamladık burayı. Ölen çöpün kim olduğunu söylemiyorum. <laughs> Zaten biliyorsunuzdur. Nyron abi. <laughs> Evet, çok güzel ejderi aldık. Pantheon geldi. Pantheon geliyor. Cemal çık oradan. Ya ooo. Q'm, Q'ma bak. Bana ne ölün abi. Ben kaçıyorum. Ölmek istemiyorum. Sıfıra karşı bitireceğim ben bu maçı. Evet Malphite sen de mi ölüyorsun?
Bu arada Pantheon E skill'i kuleden de hasar yemediği için gençler direkt çatır çatır acımadan dive'larını atabiliyorlar. Pantheon kesme beni. O attı slow'a bak. Yat aşağı yavrum. Kule vur ona, kule vur ona. Nice abi. Çok. Evet. Nairon'un rezaletini izliyoruz. Nairon kesebilecek mi orayı? Nairon başaramadık abi. Evet gençler, bir Nairon bir v beş atabileceğini zannetti. sekiz yüz K Yasuo'muz.
Birkaç arkadaş
Evet, Nairon'a bir, bir tane daha gençler. Bir durdurun videoyu, bir tane daha linç atın. Şöyle Nairon'a ağır bir linç istiyorum sizden gençler. Böyle yazabildiğiniz en ağır hakaret, yani küfür olmadığı sürece tabii ki de. En ağır hakaretleri yazın abi Nairon'a. Her ölüşü için kesin onu, bak onu kesin. Nice. Gittiniz ulti kombonuzu niye harcadınız kanka? Bekleseydiniz beraber atardık. Neyse. Şu Akali'yi bir daha kestirmemiz yok mu Kennen'a? Ama ulti harcamak istemiyorum. Kennen'ın da harcamasını istemiyorum. Çok şey istiyorum aslında <laughs> baktığımızda. Neyse Rift'i açalım ya. Oo totem. Totemi kesemedik abi. Yapacak bir şey yok. Evet. Nairon çöp möp ama yardım ediyor abi bize. Çarpım yok. Çarpım yok. Çarpım yok. Pantheon geliyor. Pantheon geliyor. Oo çok güzel aldık. Nice abi. Kennen yetiş. Kennen ulti combo. Kennen ulti combo. Bir kişi kesebildim. Hmm, Kennen da çok kötü durumda kaldı. Kes onu. Abi şifa bastı adam ya. Var mı böyle bir şey? Kesmişti çocuk onu. Neyse Riley'e gidelim. Malphite. İçip içip gelmeyin kanka şuraya. Yürüdün. Geri gidiyorsun. A P kasıyor. Lüden müden almış ya Malphite'a. Bu arada arkadaşlar şey görüşünüzü e, dinledim. Yorumlarda demişsiniz ki maç sonunda direkt çat diye kapatma. Bay bay diye. E işte maç sonunda M V P kim oldu? Ne bileyim hasar istatistiklerini falan da görmek istiyoruz dediniz. İnşallah unutmazsam e, bu, bu maçtan sonra göstermeye çalışacağım. Hadi Pixel'den nice. Pixel'den bu şekilde tutturmayı cidden seviyorum.
Tamam.
Kennen ilk kuleyi verdi ya toptan, o kadar esse de adamı. Yapacak bir şey yok. Alev ejderi var. Alev ejderinde herkesin ultisinin flash'ı olması lazım bizim takımdan. Ki güzel bir şeyler yapalım alev ejderinde. Hem alev hem de orada güzel bir fight atalım. Skorlar kafa kafaya gidiyor. ona dokuz. dokuz kere kim öldü lan? Kesin Nairon ölmüştür altısı. Bak yine ölüyor orada. Flash at.
Evet, görkemli zafer alacağım arkadaşlar. Çünkü eskiden öyle bir metası vardı. Görkemli flash atıp adamların içinde gezdiriyorduk ultimizi. Yine yapmaya çalışacağım o metayı. Çok yani artık çok iyi değil de öyle. Yani yine olduğu kadar yaparız bir şeyler. Ee, Rift'im var. dört saniyede base atabiliyorum. Blue'yu alıp da atalım base'i. Ki fight'ta biraz daha güzel bir iş yapalım Blue'yla. Güzel olur diye düşünüyorum. Çıkmayı düşünüyor musun Blue? Alo. Blue. Bak ikinciye base atıyorum. Üçe mi atayım? Ha aferin. Akali ile Pantheon yukarıda base atıyorlar. Ee, hızlıca geçmem lazım. Base atmayacağım. Yetişmez. Abi bu arada çok mu hasar atıyorum ben? Bana mı öyle geldi? Rylai Liandry'yi stackliyor gençler. Haberiniz olsun. İkisini beraber çıktığınızda çok ekstra bir verim alıyorsunuz. Bir de Rift'imizi açalım. Siz bununla oyalanırken. Evet, orada ölme Malphite. Ultini de harcama lütfen. Evet, şu görüşü biz alacağız. Çok güzel. Double görüş aldık. Alın onu. Yuh kanka, canım bitti ya. Abi var mı böyle bir şey? Niye atıyorsun kanka? Fight yok, bir şey yok. Niye bana combo atıyorsun orada? Amacın ne? Şöyle karşımıza alıyoruz beş kişiyi. Soldan combo at ama Akali'nin aşağıda ne işi var? Ejder'e başlayalım, gelsinler abi, gelin. Gelin bir şekilde. Bu arada Rylai daha bitmemiş. Mecbur geleceksiniz kankalar o fight'ı. Hadi. Gir or. Abi ya çok güzel gireceğim tam adamlara. Bir yerden bir şeyler yapıp çıkıyorlar. Tamam. Nice. Öldü mü o? Arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön. Bırak, bırak. Bırak onu, bırak. Gel, gel, gel. Çok güzel tuttum, gelin. Double, triple tuttum. Cannon yok et onları. MF'in ulti gözümü kanattı. Abi bu arada onları yok ettik ama adamlar daha çok kişi yaşıyor burada. Adamlar nasıl yaşıyor bu kadar çok kişi? Evet, öldük. Neyse, sorun yok arkadaşlar. N P. Ejderha aldık en azından. Öyle avutalım kendimizi. Neyse, ben şimdi tanka döneceğim, haberiniz olsun. İki tam A P aldım. Ee, karşıya bakıyorum. Orianna, Akali, Lux. Tam bir değişken miğfer alalım. Sonra çivili alalım. Son item'da e, A P bir item alırız. Ya Morello ya şey alırız. Ee, Rabadon falan alırız. Ya bilmiyorum, kasmama bağlı. Ama iki item tank alalım. Bakın çok çabuk eriyoruz. Bu arada Cannon'la komboyu mükemmel attık. Ona rağmen olan bu.
Orta kule saldırı altında.
Bu arada Amumu build'i işler gençler. Liandry'nin nerf yedi ama mecbur alacaksınız Amumu'ya Liandry'i first item'dan. Gücünü bu şekilde ortaya koyabiliyor. Bakın yine yani yavaş da vursa hasar güzel bir hasar çıkartıyor. Pantheon'u düşürmeye oynayalım tepeye.
Abi double baronumuz yok mu burada? Evet, bizim takım nasıl trollüyor, nasıl troll. Yasuo ölmeye gitti oraya Nyron ya. Vallahi rezalet çocuk. Ulti attı bir de bak bak. Yat aşağı yavrum. Çok güzel. beş yüz altmış gold mu? Buraya kadar. Abi Nyron öldü bu arada. Üçüncü linçleri atmayı unutmayın Nyron'u. Gençler içinizden geçtim. Gel bakalım oğlum buraya. Ulti çat. Kaçaman kurtulaman kanka. Geçmiş olsun. Evet baron alırız ya Kenan'la Duo. Kenan ölmezsin bence. Ölürüm deme. Ölmez. Biliyorsunuz Amumu çok vuruyor baron. Daha bir de iki bin üç yüz gold'um var. Bakın ne kadar vuruyor. Sadece W'mun vurduğu hasar bin beş yüz bin altı yüz. Lan Kenan öldü. Yardıma gelin, ölüyorum. Tamam baronu aldık bu arada. Baron ulti attı lan. Bayağı iyi. Neyse. Blue'umuzu alıp base'imizi atalım. Hatta farmı falan ittirebiliriz ya. Evet farmı ittirelim. Rakip takım ölü. Ölü dedim yani, yeni doğdular. Evet farmı ittirelim. Şunu da yol üstünde bir şekerleme olarak alalım. Gel bakayım tertemiz. yüz kırk gold mis. Lan oğlum minyon kaçtı. Şu kulenin canı kaç acaba? O kuleyi alacağım kimse yoksa. Ha otuz tamam, minyonları ittirip bırakacağız. Kuleyi zaten minyonlar alacak. Şu arabacı minyonu kaçırmayalım. Nice abi. At base. dört K gold'umuz var gençler. Çivilerin iki itemini bitireceğiz yani. Ee, çiviliyi bitirdikten sonra da Rabadon gideriz. Bayağı altıya iki gidiyoruz çünkü. Çok güçlüyüz. Evet orada troll mü? Aferin kanka. Çok güzel yere girdiniz. Aferin. <laughs> Ah, abi niye bu kadar rezalet bizim takım? Ejder çıkacak otuz saniye sonra bizimkiler ölüyor. Aa Nyron bir daha öldü. Neyse kardeşimle iki v beş. Cemal gel buraya. Kardeşimle iki v beş atarız biz bunlara. Amumu Kenan kombosu yeter. İkisi tek başına wombo combo. Gel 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 babana gel. Yat aşağı. Ölsene. Çok güzel. At ulti komboyu. Yok et onları. Çok güzel. Akali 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 Akali. Akali yedim flash'ı. Yatın aşağı. iki v beş. Gençler dedim bakın ikimizin kombosu yeter onlara. Kalın gelir dedim. Geldi harbiden. Lux Ejder'e yardımın için sağ ol kanka. Değişken müferim var. Vuramayacağım. Maalesef. Gel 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 gel. Keseriz onu da. Gel gel gel. Nereye geliyorsun kanka sen gel. Ölme Cemal. Çok güzel. Çok güzel ölmedi. Ne vuruyor be. Kenan Amumu cidden on dört K gold'um var. İkinci on bir K. Neyse gençler maç sonunu göstermeye gerek yok. M V P'nin kim olduğu belli. <laughs> Neyse. Şımarmayalım. Düzgünce oynayalım oyunumuzu.
Ee, bu arada yine birkaç kişi kesip Next Baron'u direkt yine iki kişi falan alabiliriz ama var. Bir de çok öndeyim. Çiviliği bitireceğim. Çok önde olduğum için Rabadon alayım gençler. Bayağı öndeyiz çünkü. Rabadon da biraz çok gold. Nerede lan? Alo. Ha tamam. Üstteydi Rabadon ya. Hiç abi gençler genelde jungle'da Rabadon kasılmadığı için Rabadon'un yerini unuttum. Olur öyle şeyler. O Pantheon'u kesip Nash alalım ya. Geliyorum Cemal oraya. Ya mid'de ne yapıyorsunuz? Nairon yine leşliyor maçı. Evet geliyorum. Kes onu. Tamam öldü o. Kaçamaz kaçamaz. Ulti de atamazsın. Yok kanka öyle bir şey, kaçma. Nash'i alalım direkt o. Base atma base atma gel. Nice abi. Oo, at ulti combo ulti combo. Ulti combo yok ettik abi. Nice tertemiz. Abi Kennen Amumu'ya karşı koyan bir komp yok. Cidden çok güçlü ikisi ya. Atabildiğin zaman komboyu düzgün şekilde cidden hiç şansları yok. Duo Nash'imizi alıyoruz. Tarayıcımı açtım. Totem yok. Evet. Yasuo yine ölmüş abi ya. Bu kadar free win alınmaz ya. Ben taşımak zorunda mıyım bu çöpü? Gençler bir, bir, bir kere daha linç atın ya şu çocuğa. Yetmemiş. Dur lan Rabadon'a gold yetmiyor. Şu Blue'yu al, alırsak iki bin üç yüz gold olacak mı acaba? iki yüz yirmi gold yetiyormuş. Zedfe kurt kesecektim. Neyse nice. Rabadon bitti. Şu anki kombomuzu tek atarız. on altı bin beş yüz gold'um var. İkincinin on üç bin gold'u var. Bak Kennen ikinci. Kanka yok yok Lux deneme işlemiyor çünkü kanka. Boşuna deniyorsun. Değişken miğfer var. Çivili var. A D desen vuramıyor. A P desen vuramıyor. Hasar desen had safhada çok bozuk abi amma ya. Şunlara bir kere daha bir combo atalım sonra maçı bitiririz. Gel gel gel. Çok güzel ulti combo. Oo çok iyi attı. Oha. Kennen tek başına yok etti adamları. Ben öylesine geldim bu arada. Kennen ne vuruyor ha. Ben o kadar kastım. Gel sen de buraya. Zhonya bas. Kaçaman kanka. Sirçen falan yok. Kurtarmıyor, haberin olsun. Akali sen de savunamazsın kanka. Takımın öldü. Atlayıp beni kesme. Şuna vur vur vur. Çok güzel. O da yattı. G G gençler. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like, yorum, abonelik falan onları unutmayın. Şimdi istatistikleri göz gösterip videoyu kapatalım. M V P tahmin edildiği gibi ben olmuşum. Ve istatistiklerimiz de bu şekilde. Bay bay.